Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size kaktüslerimi gösteriyorum. Büyümelerini gösteriyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Resmen çok büyüdü. Şuna bakın. Bu kaktüse bakın. Buna bakın. Yeni yaprak verdi şöyle. Buna bakın. Yavru verdi bir sürü. Şu da yavru verdi bir sürü. Aloe vera'mızı böyle bir yere aldık arkadaşlar. Çünkü yavruları olduğu için. Buna bakın. Bu çok büyüdü. Çiçek açmıştı ama ben köydeydim, göstermedim. Yaprak güzelimize bakın. Sonra buna bakın. Sonra buna. En sonunda da buna geliyoruz arkadaşlar. Evet, siz daha önce bu kaktüsü görmediniz. Arkadaşlar demiştim size. Kaynana dili alacağım diye demiştim. Aha da kaynana dili aldım. Yavru verdi. Ama köyden aldım ben bunu tabii ki de. Şöyle gördüğünüz gibi köyün oradan aldım. Çok güzel bir şey yani. Yavru verdi bu şekilde. Yaprak çıkarttı ama daha gelişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Böyle çok güzel. Aa, size şunları göstermeyi unuttum. Bakın bizim çiçeğimize ne güzel oldu. Aa, iyi. Siz daha önce bunu görmemiştiniz. Evet arkadaşlar, Haworthia aldım yeni. Böyle büyük saksıda. Bu da böyle oldu. Nedense çok uzadı arkadaşlar. Size bir de bunu göstereyim. Bu leş kaktüsü. Sonra bunu da aldım. Yedi buçuk liraya aldım. Adam bunu hediye etti arkadaşlar. Sonra kaynana dili komşumdan aldım bunu da. Beni kaynananın dili çok feci değil. Bu çok feci arkadaşlar. Çok feci şey yapıyor bu. Kı batıyor dikenleri. Hoşçakalın arkadaşlar. Kaktüsün büyüdüğünde size tekrar göstereceğim. Hoşçakalın.